Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Hatırlayacağımız üzere karın hareketlerinden oluşan bir video serisine başlamıştım. İlk videomda kolay karın hareketlerinden oluşan egzersizleri, ikinci videomda orta zorluk seviyesindeki karın egzersizlerini ve bu videomda ise zor seviyeden oluşan karın egzersizlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu antrenmanımızda toplamda altı hareketimiz olacak. Bu altı hareketi yine otuzar saniye boyunca yapacağız. Bazı hareketleri sağ ve sol olarak ayrı ayrı yapacağız. Oralarda da toplamda her iki tarafın toplam süresi otuz saniye değil, her iki tarafta da ayrı ayrı otuzar saniye olarak egzersizlerimizi yapacağız. Egzersizlerimizin arasında hareketleri değiştirirken on beşer saniyelik dinlenme sürelerimiz olacak ve turu tamamladığımızda, yani bu altı hareketin tamamını yaptığımızda ise altmış saniyelik uzunca bir dinlenme süremiz olacak. Bu altmış saniyeyi bitirdikten sonra hareketlerimize ilk egzersizden başlayacağız ve bu turu üç veya dört tur şeklinde yapabileceğiz. Ve yine her zaman olduğu gibi bu antrenmanda sizin günlük karın antrenmanınızı oluşturabilecek bir antrenman şeklinde hazırlandı. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizi görüp nasıl yapıldıklarını öğrenelim. İlk egzersizimizde zemine oturuyoruz. Yine bir ağırlığa ve dengemizi sağlayacak ufak bir araca ihtiyacımız olacak. İlk olarak otur. Yavaşça sırt üstü uzan. Dizlerini hafifçe bükerek ayakları yerden ayır. Ağırlığı yine ellerin arasına al. Göğsünün üzerinde uzat. Kendini yükselt ve otuz saniye beklemeye başla.
Side, never letting you drift away. Keep me safe until the morning comes. Keep me closer, tight in your arms. I don't feel like I belong elsewhere. Love is a place, and the place is here with you.
İkinci egzersizimizde zemine yine sırt üstü uzanacağız. Eller gövdenin yanında yerde kalacaklar. Ayakları ileriye doğru uzattın. Yavaşça dizleri kendine doğru çek ve yüksel. otuz saniye boyunca hareketi orta tempoda yapmaya başlıyoruz. Üçüncü egzersizimizde gövdemizi yan şekilde yatıracağız. Dirseğimiz yerde kalıyor. Ayakları ileriye doğru uzattım. Bacaklarımı üst üste koyuyorum. Gövdemi yerden ayırdım. Elim gövdemin altında ve yukarı doğru uzan. Gel. otuz saniye boyunca hareketi yap ve sonra diğer tarafa geç.
on beş saniye dinlendikten sonra bir sonraki hareketime geçiyorum. Gövdem yine yan olacak. Ayakları üst üste koydum. Avucum bu sefer yerde. Yavaşça gövdeni yükselt. Elini yukarıya doğru uzat ve on beş saniye, pardon otuz saniye beklemeye başla.
Drift away. Keep me safe until the morning comes. Keep me closer, tight in your arms. I don't feel like I belong elsewhere. Love is a place, and the place is here with you.
on beş saniye dinlendikten sonra diğer tarafa geçiyoruz. Yine on beş saniye dinlendikten sonra bir sonraki egzersizimize geçiyoruz. Şınav pozisyonunu al. Eller yerde, parmak uçlarını bas, dizlerini yerden ayır. Yavaşça gövdeni öne doğru uzat. Karnını kontrol et ve başlangıç pozisyonuna dön. Yine otuz saniye boyunca egzersizimizi normal bir tempoda yapıyoruz.
Yine on beş saniye dinleniyoruz ve dinlendikten sonra son egzersizimize geçiyoruz. Yine az önceki hareketimizde kullandığımız aracımız ya da ağırlığımız elimizde oluyor. Ayakları yukarıya doğru uzattım. Ağırlık gövdemizin üzerinde, yavaşça ayakları yukarıda koruyarak yukarı doğru gel ve geri gel. otuz saniye boyunca yine hareketi devam ettir. Alt egzersizimizi yaparak bugünkü karın antrenmanımızı da tamamlıyoruz. Umarım herkes için sağlıklı ve faydalı bir video olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz ve bana destek olmak için abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Ve yeni bir kanalım var. Bunu son birkaç videomda sizlere hatırlatmaya, bilgisini vermeye çalışıyorum. O kanalımın linkini açıklamalar kısmında sizlerle paylaşıyorum. O kanalımda da bana bu kanalda olduğu gibi destek olmak isterseniz abone olmanız benim için yeterli. Yepyeni, sağlıklı, eğlenceli, bilgi dolu videolarda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi antrenmanlar, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.